Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni tabletimin ekipmanlarını tanıtacağım. Haydi başlayalım. Tabi ekipman değil, tabletin kendisi. Şimdi hemen ekipmanlarımızı alayım. İlk başta Bluetooth'lu bir klavyemiz var, küçük. Buradan böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Buradan böyle yön değiştirebiliyorsunuz. Şuradan atıyorum interneti açıyorsunuz. Gmail'i açıyorsunuz. Şuradan videoyu durdurabiliyorsunuz. Diğer videoyu geçebiliyorsunuz. Buradan öncekine geçebiliyorsunuz. İşte sesi yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Burada klavye var. Burada Win'e bastığınız zaman asistanınız geliyor. Onunla konuşuyorsun. Atıyorum. Mesela bir şarkı istediniz. Onun adını asistanınıza söylüyorsunuz. O hemen YouTube'dan açıyor. Şimdi diğer olarak bunun bu klavye tabi hemen bağlanmıyor. Böyle bir şeyi var. Bu arada şuradan da açabiliyorsunuz bakın. Şu an bu açık değil. Bunu şöyle çekersem açılacak. Ondan sonra normalde arkadaşlar bu böyle mavi değildi. Bunun gerçek şeyi şöyle bir açayım. Hem kamerayı tutmak hem de bunu tutmak zor oluyor. Dur. Ee, kamerayı şöyle sabit şöyle sabitleyelim bir. Hemen. Ya ya kamera bir dur ya. Neyse, normalde bu kendi böyle. Aman durun. Normalde böyle bir şey. Çok fazla beklettim arkadaşlar ama normalde böyle küçücük bir şey. Ama bunun bu U S B girişli bir şey. Bu ise U S B girişi değil. Yani bu kadar, bunun kadar geniş değil bak. Şöyle takayım. Hatta takılmıyor bile. Direkt takılmıyor. Ama böyle telefoncudan babam şöyle bir şey aldı. Şöyle. Dur. Heh, böyle bir şey aldı. Sonra bunu da bunu da böyle buna takıyorsunuz. Bunu da böyle takıyorsunuz. Ondan sonra zaten klavye kendi bağlanıyor. Böyle taktınız. Sonra bunu da şuraya takıyoruz. Böyle takıyorsunuz işte. İstediğiniz zaman klavye istediğimiz zaman klavyesiz yapabiliyorsunuz. Şimdi tabletin kılıfına geçiyoruz. Şöyle korumalı. Bunun olayı şöyle. Tam bu demir daire kısmı var ya. Buraya bunu şöyle düz koyuyorsunuz. Şuradaki şeyleri şöyle kapatacağım. Dur. Heh. Ay, altındaki şey açıkmış. Pardon. Hemen şöyle kapatayım şunu. Evet. Yani telefondan çektiğim için böyle oluyor. Bakın dur. Bakın telefondan çekiyorum. O yüzden böyle oluyor. Böyle tablet şöyle koyuyorsunuz. Burada kapatma şeylerini şöyle kapatıyorum.
Kapattıktan sonra da bunu şöyle kapatıyoruz. Ondan sonra altında bunun yayı var. Bunu buraya çekip şuradan tutup taşıyabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Bunlar da zaten tablette birlikte gelmiyor. Çünkü hepsi ayrı ayrı. Mesela bu kap ayrı, tablet ayrı, bu ayrı, bu ayrı, bu ayrı. Hepsi ayrı şekilde geliyor. Tabletin marka Lenovo bu arada. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.